Teşekkür etmek zenginliktir, şikayet etmek ise fakirliktir. Ne kadar paranız olursa olsun, az param var veya yetmiyor bana demek sahip olduğunuz paraya saygısızlık etmektir. Ne kadar az olursa olsun sahip olduklarınız için minnet duyarsanız o şeylerin hemen arttığını göreceksiniz. Öncelikle çocukluğunuzu hatırlayın. Hiçbir paranız olmadığı anları düşünün. Size hediyeler verildiği, sizin yerinize ödemeler yapıldığı, kendi kendine pişen yemekleri ve kıyafet alabilmek için çalışmanıza gerek kalmayışını. Siz her şeye sahiptiniz. Bunlar için bir teşekkür edin. Ne zaman cüzdanınızı açarsanız içinizden benim için geçmişte harcanan paralar için teşekkür ederim deyin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.